Bugünkü konumuz ülkeler. Ülkelere geçmeden önce kıtaları da söyleyelim. Kıta derken şöyle yapabilirsiniz. Kıta, bölge, evet. Avrupa, Asya, Amerika, Afrika, Avustralya, evet. Geçiyorum.
Türkiye,
Türkiye,
Almanya,
Almanya,
Afganistan,
Afganistan,
Amerika,
Amerika,
Arjantin,
Arjantin,
Avusturya,
Avusturya, Avustralya ya da Avustralya yaptık. Evet. Avusturya. Geçiyorum.
Belçika,
Belçika ya da Belçika.
Bulgaristan,
Bulgaristan ya da böyle yapabilirsiniz Bulgaristan.
Brezilya,
Brezilya. Hı hı.
Azerbaycan,
Azerbaycan.
Çin,
Çin. İki elimde şu şekilde. Çin.
Çekya,
Çekya.
Danimarka.
Danimarka. Evet. Danimarka.
Ermenistan,
Ermenistan ya da Ermenistan.
Fas,
Fas.
Filistin,
Filistin.
İngiltere,
İngiltere.
İspanya,
İspanya.
Fransa,
Fransa.
Rusya,
Rusya.
Afrika,
Afrika.
Gürcistan,
Gürcistan.
Hırvatistan,
Hırvatistan.
Hindistan,
Hindistan.
Hollanda,
Hollanda.
Irak, İran.
Irak. İran.
İsrail,
İsrail.
İsveç,
İsveç.
İsviçre,
İsve, İsviçre pardon. İsviçre, İsveç.
İtalya,
İtalya.
Japonya,
Japonya.
Kanada,
Kanada.
Kıbrıs,
Kıbrıs.
Kore,
Kore. Eğer dedik ki Güney Kore ise aşağıya doğru, Kuzey Kore ise yukarıya doğru yapabilirsiniz.
Kuveyt,
Kuveyt ya da Kuveyt. Evet.
Macaristan,
Macaristan. Yoruldum.
Meksika,
Meksika.
Norveç,
Norveç ya da Norveç.
Paraguay,
Bunu da yapabilirsiniz. Paraguay.
Peru.
Peru, Polonya,
Polonya derken parmaklarımız kapalı şöyle yapıyoruz. Polonya.
Portekiz,
Portekiz.
Romanya,
Romanya. Evet.
Suriye,
Suriye ya da Suriye. Hı hı.
Suudi Arabistan,
Suudi Arabistan. Evet. Suudi Arabistan.
Birleşik Arap Emirlikleri,
Birleşik Arap Emirlikleri.
Ukrayna, Tayvan,
Ukrayna. Tayvan.
Cezayir,
Cezayir.
Mısır,
Mısır.
Bosna Hersek,
Bosna Hersek.
Pakistan,
Pakistan ya da Pakistan.
Tayland,
Tayland.
Özbekistan,
Özbekistan.
Yunanistan,
Yunanistan.
Sudan.
Sudan. Evet. Konumuz bitmiştir.
Hocam.